Kısa Kısa Gündem programına hoş geldiniz Sayın Cangir Bey.
Bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli?
Teşekkürler, sağ olun. İyilik.
Hayırlı olsun tekrar oda başkanlığınız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İstikrarınızı sürdürüyorsunuz.
Çalışmalarımız devam edecek. Teşekkürler.
Çalışmalarınız devam edecek. Peki, gelelim gündeme. Gündemde biliyorsunuz yapılmayan hastane yolu, çamur akması gerçekleşen güney kısmı, kentsel dönüşüm devam ediyor mu, etmiyor mu?
Hı.
Bir de onun zeminiyle bağlantılı bir etüt çalışması yapmıştınız. Onun da bilgisini almamıştım sizden.
Evet.
Gündemi kısaca bir değerlendirmenizi istiyorum.
Tabii ki. Şimdi önce kentsel dönüşümdeki duraklamayla başlayalım istiyorsanız.
Evet. Lütfen.
Maalesef onunla ilgili çok bir bilgiye sahip değiliz. Sanırım artık Yalova Belediyesi de şu an bekleme pozisyonunda. O da aslında bazı konularda projenin ne aşamada olduğu ya da beklemekte olduğu dışında bilgiye sahip olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bizim bildiğimiz şu, orada bir proje çalışması, revize çalışması yapıldı. Bu projenin hangi aşamada olduğu, Ankara'da kimin onayında beklediği ya da gidip gitmediği hakkında en ufak bir bilgiye sahip değiliz. Bu yönlü kamuoyuna da zaten açıklama yapılması gerekiyor yetkililer tarafından. Sadece bazı yapıların artık temel altı kazık sistemiyle devam edileceği yönünde bir bilgi var elimizde.
Bu da projenin değişmesine mi neden oluyor?
Tabii bu da projenin değişmesine sebep olur.
Çünkü proje müdürü şöyle bir açıklama yapmıştı. Hani projede istenmeyen aksaklıklar olduğundan kaynaklı proje tekrar çizilecek, TOKİ'ye tekrar sunulacak gibi ibare vermişti bize.
Evet. Proje müdürünün açıklamasını dinleme fırsatım olmadı ama
Çok derinlemesine bir açıklama yapmadı. Sadece yüzeysel böyle bir açıklamada.
tabii ki bazen mühendislikte böyledir. Bazı projeler yapılır, o projeler uygulama safhasında aksilikler olabilir. O aksiliğe göre tekrardan projeler revizeye gidebilir. Bu doğal bir süreç. Buradaki anormal olan şey bu sürecin uzaması. Yani neden bu kadar bekliyor? Bir proje aslında bu kadar uzun soluklu zaman kaybına sebep olacak bir proje değildi aslında. Onu merak ediyoruz. Aslında bunu açıklaması gerekiyor yetkililerin.
Tasarruf tedbirleri olmuş olabilir.
Tasarruf tedbirleri kapsamında olmaması gerekiyor çünkü olan ve devam eden ve jeolojik bir tehlikesi hala bulunan yerlerde tasarruf tedbiri uygulayamazsınız.
Hani bu etkiler mi acaba?
Hala eğer şey yaparsanız, tasarruf tedbiri kapsamında bunu durduralım, bekletelim kafasına giderseniz bu sefer de ilerleyen dönemlerde daha fazla maliyetli sonuçlar çıkacak. Çünkü orası hareketli bir bölge.
Hı hı. Evet.
Orada yapılan uygulama yanlış. Yanlış olduğu için zaten bugüne kadar geldi, bazı problemler oldu. O yüzden bunun tasarruf tedbirleri kapsamında değerlendirileceğini düşünmüyorum. Zaten tasarruf tedbirleri yeni bir şeyin olmayacağını, sürdürülen projelerde ya da herhangi bir çok olumsuz bir durumda müdahale edileceği yönünde bir açıklamaydı bu.
Peki bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Ben şimdi burada zemin etüdü falan da yapıldığını söylüyorsunuz. Zaten Yalova'nın zeminini tanıyan birisiniz.
Hı hı.
O proje yapılmadan önce o zeminin o derece kayacağını tahmin etmediler mi? Hani proje aşamalarında böyle şeylerin olması normal mi, yoksa böyle bir çalışmamazlık da söz konusu var mı işin içinde diye düşünmüyor değiliz.
Muhakkak insanın aklına bunlar da geliyor. Zaten bir yerde gözden kaçırılan bir şey var ki buraya kadar geldi. O konu
Hani normalde bunlar öngörülebilir şeyler değil mi?
çoğu öngörülebilir şeyler ama öngörülemediğimiz şeyler de muhakkak olabilir. Yani sonuçta insan odaklı bir iş, mühendislik, proje işi. Gözden kaçan bir durum da olabilir. Hakikaten her şey planlı programlıdır ama gerçekten yerinde kimsenin tahmin edemeyeceği bir problem de gelişebilir. Bu da inşaat süreçlerinde normal kabul edebileceğimiz şeylerdir. Aslında burada anormal olarak gördüğümüz tek şey oda olarak bu sürecin çok uzaması. Burada jeolojik bir tehlike var. Hala kaymalar mevcut. Yapılan kazıklar yeterli olmadığı görüldü. Bazı binalarda temel altı kazığa dönülme fikri doğru bir fikirdir. Biz de destekliyoruz ama yeterli değil. Bunun için kamuoyu ve bütün meslek odaları bilgilendirilmeli. Yetkililer tarafından ne aşamada olduğu bilgilendirilmeli. Proje hazırlanıyor ya da işte proje hazırlandı, onay aşamasındaki açıklama yeterli bir açıklama değil. Kentsel dönüşümdeki çıkmazla ilgili bunları söyleyebilirim.
Peki TOKİ bununla ilgili bir açıklama, aslında TOKİ'den kaynaklı bu derinlemesine bir açıklama yapamadıklarını söyledi iş yürüten inşaat firmasının yetkilisi.
Evet.
TOKİ'nin işleri bu kadar uzatması normal bir süreç mi peki?
Değil, anormal bir süreç. Bu kadar uzamasına gerek yok.
Anormal bir süreç diyorsunuz. Çünkü işin içerisine üniversitede girdiği söyleniyor. Zemin çalışmaları devam ediyor. Sanki böyle bir oyalama söz konusu gibi geldi bana açıkçası. Çok uzadı çünkü. 2 aydan falan beri bekliyor çünkü Fora kazısı bildiğim kadarıyla.
Yani işte bunun oyalama süreci mi değil mi o konu hakkında bir fikir yürütemem ama bu süreç, bu uzayan süreç anormal bir süreç. Yani bir projenin revizesi bu kadar sürmez. Bunu biliyoruz en azından. O yüzden yetkililerden kesinlikle kamuoyunu doyuracak ve bütün meslek odalarını doyuracak bir cevap bekliyoruz.
Teşekkür